Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Şimdi ben evimi yaptım. Evimi size tanıtıp ve hemen oyuna, oyuna başlayacağız. Bu üç kat ben yaptım. Çocuklar büyüdü, büyüdü bu arada. Böyle misafir odası burası. Burası tuvalet. Böyle. Şöyle falan var işte. Burası abisinin odası. Şöyle. Pardon. Sonra burası da şey işte kardeşinin odası, kız kardeşinin odası ama bir şey unutmuşum, bir dakika. Ee, heh. Hemen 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 arkadaşlar. Heh, tamam. Böyle işte buraya çantaları falan yerleştirdim. Burada eşyaları falan var. İşte böyle burası arası. Burada da böyle şeyler falan var işte. Havuz. Balkon. Bire gidiyoruz. Evet, geldik. Şimdi böyle şeyler var. İşte böyle şey yaptım. Böyle çıkıyoruz işte. Böyle. Ding dong ding dong. Böyle burası temizlik odası. Burada böyle bir şeyler falan yaptım. Burada böyle tabak çanak falan koydum yani. Tabak derken şey tencere falan. Burada bardaklar var. Burası işte dolap. Burada tarif şeylerimiz var. Burada dondurmalar var. Burada içecek şeyi. Buraya tabak koyduk. Koydum yani. Bu arada ben yaptım burayı. Öbür evde ablam yapmıştı. Buraya içecekleri falan koydum. Burada böyle işte şeyler var. Burada böyle oturma odasını biraz küçük yaptım. Şeyini e, işte havuzun orada otururuz diye. Burada şeyler falan var işte. Tarak falan. Burası banyo. İki tane banyo yaptım bak. Burada işte dum ay, tarçı. Bu minnoş, bu da tarçın. Burada şeyleri var. Ay. Şimdi oyuna başlayabiliriz artık. İkiden uyumaktan başlayacağım. Arkadaşlar bu arada çok mutluyum çünkü <laughs> evet, camiye yazıldım. Yani Kur'an falan öğreneceğim. Neyse. Bu isimlerini söylüyorum. Bu Lidya uyusun. Dur üstünü giy. Bu Lidya, bu da Tolga.
Aa, parlıyor. Bu arada bu doktor olacak. Yarın şey yapacağım zaten. Yarın böyle şeye falan gidecek. Öğrenecek yani, eğitim alacak. Şimdi abisini giydirelim. Pijaması nerede bu adamın? Bu adamın pijaması nerede lan? Her yeri dağıttım lan. Buldum pijamasını. <laughs> Pijama değil yani, ben pijama olarak kullanmak istiyorum. Hadi iyi geceler. Ay dur bir bardak su içeyim. Arkadaşlar bunu aramak isterseniz, yani almak isterseniz, bir dakika şunu koyayım göstereceğim. Şu mutfağa giriyoruz, tamam mı? Buradan böyle geliyoruz. Buradan böyle çıkıyoruz çıkıyoruz. Ay. Şişe yerine giriyoruz bu arada. Burada. Burada orada vardı zaten. Biraz bekleyelim. Bu arada İzmir'e geldik. Dün gece gelmiştik. E, e, e. Neyse. Tamam kalksın artık, yeter bu kadar uyumak yeter. Ay Sıla geç kalacak. Ay <laughs> Lidya geç kalacak. Lidya Lidya kalk. Ay ne oldu? Geç kalacaksın. <gasps> Hemen içeyim suyumu. Arabayla beni bırakacaksın değil mi? Bırakacağım. Hadi hadi giyin. Ay ne giyinsem? Hadi bir şey giyin artık. Tamam giyindim giyindim. Arkadaşlar ben çok sevdim. Makyajın sırası değil. Ben telefonumu alayım dur. Hadi bak çok yavaşladım. Hadi. Ya gelince yaparız. Şimdi gidiyorlar. Hadi abi biraz hızlı sür. Oh geldik şükür. Burası değil. Nerede bu eğitim yeri?
Nerede bu eğitim yeri? Nerede? Hı. Heh, burasıydı. Öğretmenim geç kaldığım için çok özür dilerim. Bunu yapıyoruz falan falan. Evet. Evet arkadaşlar böyle boyuyorum. Ders geçmesi için böyle şakacıktan bir sürü şeyler gösteriyormuşum. Aa, silinmedi. Neyse boş ver. Görüşürüz. Ay, gerçekten çok uzun evet ya. Neyse abim beni bekliyor, hemen gidiyorum. Görüşürüz. Keşke ben de hazırlansaydım, oradan geçerdik. Arkadaşlar bu arada e, erkek de vol- basketbol kursu öğretmeni olacak.
Bekle geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşım, ay ablam arkadaşıyla konuşuyor da. O yüzden daha bir hızlı ol. Benim işim yok. Senin var. Ben senin için diyorum. Bu kızım mı lan yoksa? Geldim geldim bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi onun voleybol kursu bir dakika biliyordum. Hah burasıydı.
Hocam yeni eve taşındığımız için gelemedik. Çok özür dileriz. Hangisi hoca lan? Ha, dur bu galiba. Önemli değil. Bir iş çıktı. Gol! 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 Yeah! Neyse hadi bitti artık. Arkadaşlar durdurdum, açmayı unuttum. Şimdi evimize doğru yönlendik, gidiyoruz. Bu arada burası benim yazlığım. O yazlığı sileceğim, başka yazlık yapacağım. Neden? Çünkü yazlıkta bebeklerdi ya, onlar vardı. Ay hadi çok acıktım ben ya. Bir şey mi dedin? Yo. Neyse hadi giyinelim. Evet bir şeyler giysinler. Ay. Hadi gel gidelim. Sen giyin. Şu dolabı kapatayım. Bire gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.